Burada peki kaç tane kuzunun şey var?
5 tane kepenek var şimdi burada.
Kepenek. Buradan ne çıkacak şimdi?
5 kepenek çiçek.
Çoban şeyi.
Çoban.
Kime vereceksiniz abi? Çoban kalmadı ki.
Zaten bizim kendi müstahsillerimiz var.
Ama şimdi modern çoban abi, modern çobanlar
Şubelerimiz var. Şimdi değil mi, ben sana bir şey demiştim. Türkiye'de 10 kişi kaldık değil. Şimdi 10 kişi kaldık Türkiye'de aşağı yukarı.
Türkiye'de 10 kişi mi kaldınız? 3'ü sizsiniz zaten.
Aşağı yukarı. Bir devamlı çalışan biziz.
7 kişi var o zaman. Evet.
Devamlı çalışan. Çünkü üç kardeş olduğumuz. Bu tek başına bu iş olmaz bizim. Ya iki kişi olacak ya üç kişi olacak.
Aa.
Başka türlü olmaz bizim burada.
Yani 2 kişiden aşağı kurtarmaz diyorsun.
O olmaz, kurtarmaz.
İyi, hayırlısı olsun diyoruz abi.
İsterseniz şimdi bakın.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi pişireceğiz Allah izin verirse.
Siz zaten doğuştan pişmişsiniz abi.
Yani biz bu işin içerisinde piştik artık iyice.
İyi hadi bakalım. Abi kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yüzünüzden gülücük hiç eksik olmasın.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Afyonkarahisar'ın olmazsa olmazı keçe diyorsun.
Keçe, keçe. Şimdi zamanında çocuk dünyaya geldi mi annesi keçi olursa diye çocuğu öbürüne sancakta ırlarmış. Bizim bu dükkanı bu çarşıda 70-80 dükkan vardı. Şimdi bir dükkan kaldık.
O da siz.
Biz bitti.
Allah da size uzun ömür versin.
Amin.
Birisi 63 yaşında, birisi 56 yaşında.
67 duymasınlar, dur. <laughs>
Bir 50 yıl daha yapın bu işi. Ben çıkıyorum aradan, yardım etsin size yaradan.
Sakın bak. Allah razı olsun.
Evet, güzel görüntülerle keçe yapımı ekranlarınıza geliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.